Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. 13. bölümle Mad Max'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son araç için boya almıştık. Şimdi de gövde bulmaya gidiyoruz. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Klasik lafımız. Bu neydi lan? Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir aksaklık oldu saçma bir şekilde. Tuş takıldı galiba. Şöyle hızlı seyahat edelim şuraya. Şuradan. Kokoreç'in oradan direkt daha yakın. Bu sefer hangi alfayı öldüreceğiz? Cephanelik projesi kurulmaya hazır. Ya o ne demek ya? Bir bakayım şuna ya. Yoksa araçla buradan çıkacağım direkt de yani kurmamız mı gerekiyor? Bize kurulunca bir şeyler mi olacak? Bir şeyler mi verecek? Anlamadım ki. Işığı yak ya. Heh. Tamam abi, cephaneliği zaten kurmadık mı biz burada adama ya?
You must surely be an apostle of the water gods to have brought us this icon.
Bize bu panoyu getirebildiğine göre mutlaka sultanın habercisi olmalısın. La yürü git la.
Oh, no, he's not. He's the driver and saint of the angel combustion. <laughs> He's mine.
Bu ne?
Did you hear? Jeet bought a slave from Bullet Farm. Apparently he wants to cook better for himself.
Oğlum 500 tane buradan verdik buraya cidden ya. Oğlum niye böyle bir şey yaptık oğlum? Allah kahretmesin. 500 tane hurdayı verdik. Puh, Allah bin belasını versin. Bu ne la? Çok kötü oldu oğlum ya. 600 baksana, buna zaten ihtiyacım vardı. Ben niye böyle bir hata yaptım ya?
Aha! Kurulmuş şey lan bu. Bu ne? Bunu istiyoruz. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Gittik 600 tane şey verdik buraya. Neyse bize araç verirler inşallah. Farklı bir araç mı seç? Yok abi kendi aracıma devam edeceğim ya. Hiç uğraşamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Şuraya gitmemiz gerekiyor. Ne bu? Gerekli araç gövdesini bul. Okey mi? Evet. Oğlum çok
Kötü atladık ya.
The threat of Lord Scrotus is lessened. It will be great tidings for us.
Lord'un tehdidini azaltı çok güzel olacak. Şuradan uçmamız yok mu? Oy, bu nasıl bir... GTA Vice City'de arabayı havadan nitro ile tutardık ya, bu böyle bir şeye benzedi. Bu neydi lan öyle? Araç güzel oldu ha. Abi şunu nasıl da... Abi gittik 500 tane burada o kampa başladık. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi, yemin ederim ha. Burada loot mu var? Vallahi abi size hiçbir şey yapmıyorum ya.
See? Smoke! That is where we shall find the hull they call the Wild Hunt.
Bak duman orası. Vahşi avdetli hurdacı bulacağımız yer.
How'd you hear about it?
Ananı avradını, ne oldu lan öyle?
Rumors and old chum keeps his ear to the ground. <laughs> Ear to the ground.
Şuraya mı gireceğiz? Tamam, güzel.
Oğlum hep tuzak var lan burada. Gerizekalılar, selamun aleyküm. Somebody here mi? Gerizekalılar. Çat çat çat. Uf, çok hoşuma gidiyor lan bu olay. Çat pat. Uf, ne koyduk ha. Şu yerden şu sopayı al son. Gerçi bitirmişiz la. Gövdeyi almak biraz kolay oldu sanki ama. İyi ya, ikincisi de bizi bayağı zorlamasaydı zaten. Konuşamadım yine. Bu parça parça. Yani bizi zorlamadı oyun. Yetti gari dedi. Sen çok zorlandın dedi. Didi de didi. Aha. Da mekan tamamen yağmalandı. Bu nasıl bir 900 hurda topla ne ya? Şaka mı yapıyorsun lan? Oha. Kaç tane şeyimiz var? 253. 650 tane şey lazım bize şu an. 650. Suyumuzu dolduralım. Tamamdır. Şimdi esans yeteneği sayesinde %100 ekstra su. Abi şimdi benim bir sonraki durağım. Bir dakika abi. Şimdi bu adam sadece bir yerde oluyor genelde. Şuraya bir gidelim ya. Şuraya bir gidelim çünkü yeteneklerimiz var, onları verelim. Ondan sonra 900 hurdayı nasıl yapacağız oğlum? Bu nasıl bir çiledir ya?
Springy, springy.
Where are you on the speed demon?
Artık yeni bacakları var.
Huh, yes, <laughs> yeah. Oh, no. We're all out of scraps. I gotta go hustle up some of the shiny.
Şu karakter bulmamız lazım. Geldik ya. Bak la oğlum, girişi kapatmıyor. Böyle bir geliş mi var ya? Selamun aleyküm der gibi.
The secret went far and joined together. Sacrament of the
Durmadan fısıldanıyor manyak. Ne diyorsun oğlum ya? <laughs> Nasıl bir... Sen ne diyeceksin la bize? Kain misin nesin sen? Konuşalım bakalım. Bize bu sefer yine aynı şey mi söyleyecek?
Tell me about the ones you leave dead by the road.
Bana yol kenarında öldüklerini anlat. Sönüp giden tüm hayatları.
All the lives choked out. Not my choice to kill.
Öldürmekten başka şansım yok.
You seem to enjoy it. Never. You don't fear killing because you think you control it. You tell yourself such. Blood is not on your hands, but on theirs.
Ne yapak oğlum, bırakak bizi.
Perhaps it's not the killing you enjoy, but the moments of silence the fighting brings you.
Postayı koyuyor gidiyor ya. Böyle garip bir adam. Vallahi yani. Hepsini buna ver. Bir tane de buna ver. Onayla, tamam. Devam ke. Kalk la ya. Çabuk gitmemiz lazım. Şimdi 9 tane hurda toplamam lazım abi. Ne lan? Gerizekalı bana mı bakıyordun? Selamun aleyküm.
Don't arouse the heretic's suspicion.
Of, burası baya büyük bir mekana benziyor ha. Burası. Bir dakika abi. Aa, buradan sızabiliyor muyuz? Buraya şans eseri geldik ki giriş bulduk ya la. Bir dakika. At şuna. Tam güzel. Umarım çıkabiliyoruzdur. Boşuna heveslenmemişizdir ya. Merdiven de uzaktan inik olmadığını gördüm. Tamam. Aha. Lan düşeceğiz. Ona avradını, korkudan öldüm ha. Fight 23 tane düşman öldüreceğiz. Bu nasıl bir yer oğlum ya? Gel la buraya. Bağırma la be. Gerizekalılar. Gel la buraya. Sen ne yapıyorsun oğlum orada tek başına? Geber lan çat. Başka var mı ölmek isteyen? Güzel. Güzel. Şuradan bıçağı alalım. Lootumuzu da yapalım. Oğlum oha, buradan oraya sıkamazsın ya. Sniper bunu kesiyor oradan ya. Oha. Abi şuraya gidelim mi ilk önce? Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam, buradan zaten aynı yere çıkıyormuşuz. Aha. Yol açtık lan. Gel.
Geri zekalılar. Bir taşta iki tane geri zekalı. Uf, pat çat çüm bam çat. Ananı avradını. Geber lan. Uf, ne koyduk ha. Oha. Oğlum bir bitmediniz lan. Geri zekalılar sizi. Şuradan bir yemeğimizi yiyelim abi. Güzel. Oğlum burası nasıl ele geçecek? Buraya var ya mümkün değil ya. Bitmez ki lan. Bura ne kadar büyük bir yer lan böyle. Güzel, yukarı çıkıyoruz. Gerizekalılar. Size surprise motherfucker'ler. Oha, bu ne oğlum? Lan avradan adamı tam yere koyacaktım. Ne oldu lan? Lan Allah belasını, adamı yere gömecek izin vermedin lan. Uf, bam çat güm çat pat çat pat güm. La oğlum bir salım. Oğlum sana şimdi buradan bir koyarım.
La oğlum bir git lan, ne oğlum arkadan sarılma oğlum. Şimdi bir şey söylerdim o zaman küfür ederim buradan ha. Arkadan durmadan sarılıyor bana ya. İstemiyorum oğlum. Hoşuma gitmiyor. Kokain lastikin adamlarını alt et. Tamam, burası tamamlandı abi. Müttefikler bize bilmem işte bağış bir şeyler verecek. Tamam, orada güzel. Tamam, hurdamız kaç hurdamız oldu la? Rabbim belasını vermeye. Nasıl lanet bir yere geldik ya. Dümdüz karşımda. Arabayı getir lan. Şşş, kambur.
He can't get here.
La oğlum sen nasıl bir manyaksın ya. Aracı getirmiyor mu bana cidden ya? Getir ha. Adam ol lan böyle. Allah belasını vermesin. Geri zekalı mısın oğlum? Abi şunu yol üstü şunu da kıralım da belki bize birkaç tane şey verir ya. Gel. Ya bir gidin oğlum ya. Basın gidin ya. Yemin ederim valla beni valla bizi perişan ettiniz yemin ederim ya. İn lan araçtan. He, iniyor musun? Gel buraya geri zekalı. Geri zekalılar siz, gel buraya. Çat. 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 Dur la, kendi arabama kıymıyorum.
They won't see me coming in this. Not right away.
Bu neydi la öyle? Hiçbir şey yaramadı. Bir dursana şu arkamı dönüp yakayım bir. Hiçbir şey yaramıyor. Bu ne ya? Yakıt bitti. Ciddi olamazsın ya. Güzel, devam ediyoruz ya.
Very death dealers here. Oh, the Dinky Deacon sent some.
Burası ne lan böyle?
Keep an eye out. No surprises.
Gözün dört aç sürpriz istemeyiz. Ananı avradını. Oğlum ne oldu, birden fight'a girdik. Abi nasıl bir şey ya? Manyak oğlum manyaklar. Oğlum bu nasıl? Lan! Sen nerede çıktın oğlum?
Başka bir şey var mı lan burada? Aha, o neydi? Ha, fare falan mı çıkıyor? Bir şey çıkıyor. Aha. 666 yaptık ya. Şaka gibi bitmedi ya. Şuraya gidelim abi. Allah belasını vermiyor. Bu mu ya cidden? Yo, burada ha. Şunu alalım bir. Abi aşağıda mı loot? Yanlış gelmişiz ya. Ya ne oluyor oğlum, ses ver. Gerizekalılar, selamun aleyküm. Şeref içinde mi öldü? Şerefsizlik içinde ölmez. Gerizekalı. Sen de ölmek istiyor musun şeref içinde? Gerizekalılar, şerefsizler. Şeref içinde ölmüşmüş. Nereden çıkacağız la yukarıya? Ha buradan. Oha. Daha yukarıda adam var ya. Gel buraya gerizekalı tipini sevdiğim. O ne lan? Tövbe yarabbi. Bu ne oğlum sen? Manyağa bak. Gelin la buraya gerizekalılar.
Gerizekalılar sizi. Kambur sen hiçbir şey yapma. Tamam öyle otur koçum benim ya. Vallahi fukara. Tamam canımız bile gitmemiş. Tamam, bu mekan da bitti. Allah kahretsin. Bu ne oğlum, bu kadar hurdayla nasıl geçiş yapacağız ya? Buradan düşsem ölür müyüm? Ölürdük. Yok ölmedik vallahi. Tamam. Başka bir el var mı burada? Şuraya gidelim abi. Of. Nereden çıktınız? Allah bin belasını versin. Vallahi araçtan iniyorsanız inin. Yoksa inmeyin koçum ya. Ananı avradını. Oğlum durduk yere nasıl patladın sen? Manyak oğlum manyak. Burada abi, bedava burada. Uf kıl payı ya. Ananı avradını. Bin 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 bin, bunlar lanet olsun bunlara ya. Oğlum bir yürü gidin la. Salın ya beni.
Vallahi gelmek istiyorsanız gelin koçum buraya. Yoksa ben gelmiyorum yani. Resim var burada. Yüzyılın saçmalaşırı sıcak dışında bir sıcaklığımız. Görüşürüz.
Hatred, loneliness, insanity. All familiar friends.
Şimdi sen ne diyeceksin lan bize?
Yeah, I know you.
Seni tanıyorum, silahına davranayım değil mi?
Keep your heater holstered.
Büyük beyaza bayağı ünlüsün.
You're hot stuff in the Great White. But here, nah, you're just another meatbag here. Say you want in on this? Help me with this loot, and we'll split it middlewise.
50 HURDA. Of temiz, bu da iyiydi. Tamam. Püh yarabbi bu ne ya? İyi. Güzel. Şimdi abi bakalım bir araca neler yapabiliyoruz. Şuradan bize şu motoru istiyor. Şunu yapalım abi. Şuradan şu egzozu istiyor 600. Buradan şuradan şu gövdeyi istiyor 0. Uuu, aracın tipine bak. Ne güzel oldu lan. Bir tane şeyimiz kaldı, o da bu kaldı. 468 he. Yani 133 mü? Beynim şu an durdu ya vallahi.
<laughs> Oh, so slender and sleek.
Çok. Aha çok ince ve narin bebeğim.
I
Oğlum araba şekil oldu yalnız ha. Vallahi arkadaşlar bir beğeninizi alır ki ya. Şuraya da gidelim abi. Şuraya da bir lootlayalım.
hear her roar!
Gerizekalılar.
Çat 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 çat. Gerizekalı. Ne oldu lan? Hız yükselt. İblisini yükseltmek için garajı kullan. Anladım. Şu anda bizim bir şey istiyor ama. Ha, müttefikler herhalde hurda verdi bize. Güzel arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu bölümleri, bazı bölümlerini yerleri kesmiş olabilirim çünkü sıkılmış yani sıkılmayın diye. Şu an yemeğe odaklandım, konuşamadım. Çünkü bayağı uğraştım ya. Yarım saattir gerçekten 900 hurdayı tamamlamak için uğraşıyorum. Aha, burada araç yapıyorlarmış ya lan. Evet abi, garajda şimdi bizden şu egzozu istiyor. Azami hızı %80 arttırır. Bu ne demek ya? Böyle bir şey mi var ya? Tamamdır, evet.
Let's see what you can do.
Bakalım neler yapabilecek. Of, tipe bak, aracın güzelliğine bak ya Rabbi.
Oh, so exalted, so wondrous. Let us to the open and race.
Bu video çok harika. Ringe çıkıp yarışalım. Hızlı bir ecel yarışına katıl. Nereye gitmemiz lazım? Ha, şuraya gideceğiz arkadaşlar. Aha, hızlı seyahat diyelim. Bakalım neler oluyor. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Çok uzayacak yoksa, yarışı falan da yapacağız çünkü. Bir sonraki bölümde yarıştan devam edeceğiz. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bu neyse artık. Çat.